Merhaba arkadaşlar, Sukuley ile Her Telden isimli YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Fatma ile çekilişimizi gerçekleştiriyoruz birazdan. Evet, bağlantımız kuruluyor. Hediyemiz Euphorbia Trigona. İsterseniz yeşilini, isterseniz kırmızısını. Evet, yedi yüz otuz beş adet yorum tespit edildi. Yapılıyor değil mi Fatmacığım şu anda çekiliş?
Yorumları sayıyor şu an.
Ha, yorumları sayıyor sistem. İyi ki bu sistem varmış arkadaşlar. Yoksa yorumları tek tek yazmak zorunda kalacaktık. Bu arada mavişimiz de burada. Bakın. Merhaba der misin tatlım?
Çekilişi başlatıyorum.
Heh, başlatıyoruz. Şöyle yakınlaştırayım.
Evet.
Hadi bismillah, bakalım kime çıkacak.
Habibe Bağcıoğlu kazanan.
Evet, kazanan Habibe Bağcıoğlu arkadaşlar.
Ee, yedekte Akile Güler.
Yedeğimizde Akile Güler.
Hmm,
İsimler e, hiç tanıdık gelmedi.
herhangi şartlar var mıydı anne?
Hayır, sadece çekiliş videoma yorum atmaları e, gerekiyordu. Onun dışında bir şartım yoktu kızım.
Tamamdır o zaman.
Tekrardan e, tekrarlayalım anneciğim be.
Habibe Bağcıoğlu.
Habibe Bağcıoğlu asıl talihlimiz. Yedeğimizde
Akile Güler.
Akile Güler. Evet, ben e, yorumunu bulup e, kendisiyle iletişime geçeceğim. Gerçekten <laughs> onlar beni tanıyorlardır ama e, isim hiç şey gelmedi bana. Yani tanıdık gelmedi. Benimle iletişime geçip adres bilgilerini bana iletirlerse Habibe Hanım e, çok e, memnun olacağım. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok istiyordunuz <laughs> Euphorbia Trigona'yı. E, nasip kısmet. <laughs> İnşallah başka çekilişlerde e, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.